Günaydın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu e, tatiller, iyi pazarlar temenni ediyorum. Model şirketimiz Akbank. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde yabancı para aktif yapısı yüzde kırk altıdan iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yabancı para aktif yapısı yüzde otuz dokuza gerilemiş. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde Türk parası varlıklar yüzde elli dörtten inceleme döneminde Türk parası varlıklar yüzde altmış bire artmış. Direkt varlıkların raporlamasına gidelim. Nasıl bir performans sergilemiş bir yıl e, zaman dilimi içerisinde bakalım. Bankanın aktif yapısındaki değişim, toplam likit değerlerin payı yüzde otuz iki buçuktan yüzde otuz üç buçuğa artmış. Krediler, kiralama alacaklar dahil payı yüzde elli sekiz seksen üçten yüzde elli sekiz yetmiş dokuza azalmış. Akbank kredilerini bir önceki yıla göre yüzde elli beş virgül yetmiş sekiz artırırken varlıklar içerisindeki payı eksi binde dört puan azalmış. Tüketici kredileri iki bin yirmi iki yılında yetmiş dört bin iki yüz sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş T L iken iki bin yirmi üç yılında iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz yirmi dokuza yedi yüz elli dört bin T L'dir. Tüketici kredilerinin toplam krediler içerisindeki payı yüzde on bir seksenden yüzde yirmi yedi yetmişe yükselmiştir. Bankanın likit yapısı değişimi. Toplam aktif büyüklük içerisindeki payı yüzde altmış beş on dokuz artmıştır. Bankanın birinci dele-, birinci derecede likit değerler payı yüzde on yedi yetmiş birden yüzde on yedi altmış yediye gerilerken ikinci derecedeki likit değerlerin payı yüzde on dört seksen ikiden yüzde on beş yetmiş dokuza yükselmiştir.
Akbank'ın yatırımlardaki değişimi. Akbank bankalardaki mevduatını vadeye kadar elde tutulacak yatırımlarını azaltarak para piyasasında değerlendirip kaynaklarını menkul kıymetler, devlet borçlanma senetlerine aktarmıştır. Satılmaya hazır finansal varlıklarını bir önceki yıla göre yüzde altmış yedi virgül kırk artırmıştır. Yatırımlar iki bin yirmi iki yılında elli yedi yüz dört dört yüz altmış bin T L iken iki bin yirmi üç yılında yetmiş iki sekiz yüz yetmiş sekiz altı yüz kırk bin T L'dir. Yatırımların toplam aktif büyüklük içerisindeki payı yüzde beş otuz dörtten yüzde dört yirmi beşe gerilemiştir. Akbank aktif büyüklüğü içinde menkul kıymetler yüzde yirmi on üç düzeyinde olması grubun hazine üzerinde ciddi boyutlu risk almadığını göstermektedir. Not: Bankanın varlıklar yapısındaki değişim faiz oranlarında yükseliş beklentisi olarak değerlendirilebilir. Faizlerde yükseliş beklentisi halinde uzun vadeli sabit faizli varlıkların payının azaltılarak kısa vadeli değişken faizli finansal varlıklara yönelilmek uygun olur. Varlıkların Türk parası ve yabancı para olarak dağılımı. iki bin yirmi üç yılında toplam aktif büyüklük içerisinde Türk parası varlıkların payı yüzde elli dört yirmi dokuzdan yüzde altmış bire yükselirken yabancı para varlıkların payı yüzde kırk beş yetmiş birden yüzde otuz sekiz doksan yediye azalmıştır. iki bin yirmi üç yılında likit varlıklar içerisinde Türk parası varlıkların payı yüzde dokuzdan yüzde on dört otuz bire yükselirken yabancı para varlıkların payı yüzde yirmi üç buçuktan yüzde on dokuz on dörde gerilemiştir. Krediler içerisinde Türk parası varlıkların payı yüzde otuz sekiz altmış beşten yüzde kırk yetmiş dörde yükselirken yabancı para varlıkların payı yüzde yirmi virgül on sekizden yüzde on sekiz sıfır altıya azalmıştır. Kredilerin Türk parası ve yabancı para olarak dağılımı. iki bin yirmi üç yılında Türk parası krediler yüzde altmış dokuz yirmi dört oranında artarken yabancı para krediler yüzde kırk üç yetmiş artmıştır.
Türk parası kredilerin toplam kredi hacmi içerisindeki payı yüzde altmış beş yetmişten yüzde altmış dokuz yirmi dokuza yükselirken yabancı para kredilerinin payı yüzde otuz dört otuzdan yüzde otuz yetmiş bire gerilemiştir. Bu dağılım grubun döviz kurlarında belir, e, belirgin bir değişim öngörmemesi şeklinde değerlendirilebilir. Donuk varlıkların toplam varlıklar içerisindeki payı. Not: Kısa sürede büyük değer kaybı olmadan paraya çevrilemeyecek varlıklar ile nakit çev-, nakite çevrilmesi zayıf uzun vade aktifler, kalacak değerler, donuk varlıklar bankanın aktif yapısı ve sermayesi yeterliliği analizi açısından önem taşır. iki bin yirmi üç yılında toplam aktif büyüklük içerisinde donuk varlıkların payı yüzde üç otuzdan yüzde üç altmış yediye yükselmiştir. Öz kaynaklar yüzde on bir seksen birden yüzde on bir sıfır yediye azalırken donuk varlıkların toplam aktif büyüklük içerisindeki payının artması bankanın serbest öz kaynaklarını yüzde on buçuktan yüzde dokuz yetmiş üçe azaltmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi bankanın pasif, e, yani borç kısmına bakalım. Bankanın mevduat değişimi. iki bin yirmi üç yılında bankanın toplam mevduatı yüzde altmış dokuz buçuk oranında artmıştır. T L faizinin yabancı para faizinden yüksek olması nedeniyle kişisel birikimlerin tasarruf mevduatı olarak bankaya yönelmesine yol açmış. iki bin yirmi üç yılında Türk parası mevduat yüzde yüz otuz bir virgül elli yedi oranında artarken yabancı para mevduat yüzde yirmi dört on beş oranında artış göstermiş. iki bin yirmi üç yılında yüzde altmış dokuz buçuk olan toplam mevduat artış hızının yüzde altmış virgül elli dokuz olan toplam kaynak artış hızından yüksek olması sonucunda banka kaynakları içerisinde mevduatın payı yüzde altmış iki buçuktan yüzde altmış altıya yükselmiştir. iki bin yirmi üç yılında toplam pasifler içerisinde Türk parası mevduat payı yüzde yirmi altı kırktan yüzde otuz sekiz sıfır sekize yükselirken yabancı para mevduat payı yüzde otuz altı on yediden yüzde yirmi yedi doksan yediye gerilemiş. Bankanın mevduat yapısı para türleri itibariyle toplam mevduatlar içerisinde Türk parası mevduat payı yüzde kırk iki on dokuzdan yüzde elli yedi altmış beşe yükselirken yabancı para mevduat payı yüzde elli yedi seksen birden yüzde kırk iki otuz beşe azalmıştır.
iki bin yirmi üç yılında Türk parası mevduat payının artışına koşut olarak tasarruf mevduat payı yüzde yirmi altıdan yüzde otuz dokuz seksene yükselmiş, yabancı para mevduat payının azalışına koşut olarak döviz tevdiat hesabı payı yüzde kırk üç otuz yediden yüzde yirmi sekiz altmış dokuza azalmıştır. iki bin yirmi üç yılında ticari kuruluşlar mevduatı yüzde yüz dört yirmi beş artmış, toplam mevduatlar içerisindeki payı ise yüzde on üç seksen altıdan yüzde on altı yetmiş bire artmıştır. Ancak döviz tevdiat hesabının mevduatlar içerisinde yüzde yirmi sekiz altmış dokuz olan payının altındadır. Bankanın alınan kredilerdeki değişimi, mevduat artışının yüzde altmış dokuz buçuk düzeyinde olması, bankanın kaynak sağlamada mevduat dışı kaynaklara yönelmesini gerektirmemiştir. iki bin yirmi üç yılında bankadan alınan kredilerin yüzde on yedi yirmi üç artmış, toplam kaynaklar içerisindeki payı yüzde yedi altmış altıdan yüzde beş elli dokuza azalmıştır. Kredilerin kullanım türü yüzde beş otuz dört ile ağırlıklı olarak yabancı paradır. Bankanın para piyasalarına borçlarındaki değişim. Banka iki bin yirmi üç yılında para piyasalarına borçlanma ve repo işlemleri yoluyla kaynak sağlamaya yönelmiş. iki bin yirmi üç yılında para piyasalarına borçların toplam kaynaklar içerisindeki payı dört altmış birden yüzde yediye yükselmiştir. Bankanın sermaye benzeri kredilerdeki değişimi. iki bin yirmi üç yılında sermaye benzeri borçlanma araçları yüzde otuz altmış üç artmış, toplam kaynaklar içerisindeki payı da yüzde bir elli sekizden yüzde bir yirmi dokuza azalmıştır. Evet, bilanço dışı hesapları. Bakalım orada ne tür bir değişiklik olmuş. Garanti ve kefaletlerdeki değişim, yani bankanın gayri nakdi kredilerindeki değişim. iki bin yirmi üç yılında bankanın gayri nakdi kredileri yüzde yetmiş iki otuz iki oranında artmıştır. Bu artışta büyük ölçüde etkili olan yüzde iki yüz elli bir artış ile banka kredileridir. iki bin yirmi üç yılında bankanın iki yüz yirmi üç kırk bir yüz elli yedi bin T L olan gayri nakdi kredileri sekiz yüz seksen sekiz üç yüz otuz üç dokuz yüz yetmiş sekiz bin olarak kiralama alacakları dahil kredilerden düşük olmasından dolayı gayri nakdi krediler, krediler oranı yüzde yirmi beş düzeyindedir.
Bankanın gayri nakdi kredilerinin düşüklük gelir tablosuna yansımaktadır. iki bin yirmi üç yılında bankanın gayri nakdi kredilerden alınan ücret ve komisyonların toplam alınan ücret ve komisyonlar içerisindeki payı yüzde dört yetmiş dokuz düzeyindedir. Bu oran bir önceki inceleme döneminde ise yüzde altı virgül doksan düzeyindedir. iki bin yirmi üç yılında bankanın gayri nakdi kredilerinden alınan ücret ve komisyonların faaliyet brüt karına oranı yüzde bir on üç düzeyindedir. Bu oran bir önceki inceleme döneminde ise yüzde sıfır doksan beş düzeyindedir. Bankanın taahhütlerdeki değişimi. iki bin yirmi üç yılında bankanın taahhütleri yüzde iki yüz otuz sekiz buçuk oranında artmıştır. Cayılmaz taahhütlerin nitelikli oluşu risk artıran bir faktördür. Türev finansal araçlardaki değişim. iki bin yirmi üç yılında bankanın türev finansal araçları yüzde otuz oranında artmıştır. iki bin yirmi üç yılında türev finansal araçlar içerisinde risk korunma amaçlı türev finansal araçların payı yüzde on beş buçuktan yüzde on altı oranına yükselirken alım satım amaçlı işlemlerin payı yüzde seksen dört buçuktan yüzde seksen dört oranına gerilemiştir. iki bin yirmi üç yılında bankanın iki yüz yetmiş dört yüz yetmiş altı üç yüz seksen dört bin T L olarak risk korunma amaçlı türev finansal araçlarının bilanço dışı borçlar içerisindeki payı yüzde on üçten yüzde on bir buçuk oranına azalmıştır. Evet arkadaşlar, geldik işletmenin gelir tablosuna. Şöyle grafikten de baktığımızda net faiz gelirleri bir önceki döneme göre gerilemiş, faiz dışı gelirleri artış göstermiş, faaliyet giderleri kısmen azalmış ve dönem karının bir önceki yıla göre kısmen azaldığını görüyoruz. Bakalım nasıl gerçekleşmiş? Brüt faaliyet gelir e, değişimi iki bin yirmi üç yılında bankanın faaliyet gelirlerinin faiz gelirleri ve faiz dışı gelir gider olarak dağılımı değişmiş. Faiz gelirlerinin payı yüzde yüz on altı yirmi yediden yüzde yüz otuz iki yirmi ikiye yükselirken faiz dışı gelir gider payı yüzde otuz bir yetmiş dokuzdan yüzde elli beş doksan ikiye yükselmiştir. iki bin yirmi üç yılında krediler Kiralama alacaklar da dahil varlıklar içerisindeki payının bir önceki döneme göre yüzde elli beş yetmiş sekiz artışına karşın kredilerden alınan faizlerin faaliyet brüt karı içerisindeki payının yüzde elli altı otuz birden yüzde elli dört altmış beşe gerilemesi bankanın brüt faaliyet gelirleri kompozisyonunu faiz gelirlerinin payının azalışı yönünde etkilemiştir. Faiz gelirlerinin dağılımı iki bin yirmi üç yılında bankanın varlık yapısının yüzde altmış buçuk artmasına karşın faiz gelirleri bileşimi iki bin yirmi üç yılında kaynak fazlasını kredilerden alınan faizler ve menkul değerlerden alınan faizlerde değerlendirirken iki bin yirmi üç yılında faiz gelirleri içerisindeki payları iki bin yirmi iki yılına göre artmıştır. Faiz giderlerinin dağılımı iki bin yirmi üç yılında faiz giderlerinin brüt faaliyet gelirler içerisindeki payı yüzde kırk sekizden yüzde seksen sekize gerilemiştir. Pardon arkadaşlar, burada e, artmıştır. iki bin yirmi üç yılında faiz giderlerinin brüt faaliyet gelirler içerisindeki payı yüzde kırk sekizden yüzde seksen sekize artıştı, artmıştır. Faiz gelirleri yüzde yetmiş dört yetmiş dokuz oranında artarken faiz giderlerinin yüzde yüz seksen iki oranında artması bankanın kaynak maliyetinde plasman gelirlerinde artma olduğunu göstermektedir. Nitekim faiz gelirlerinin faiz giderlerine oranı yüzde iki yüz kırk ikiden yüzde yüz elliye düşmüştür, gerilemiştir. iki bin yirmi üç yılında faiz giderlerinin faaliyet brüt karına oranının artması, bankanın karlılık oranlarının yükselmesinde en önemli etkenlerden biridir. Tekrar okuyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında faiz giderlerinin faaliyet brüt karına oranının artması, bankanın karlılık oranının yükselmesinde en önemli etkenlerden biridir. Tasarruf mevduatının yüzde yirmi altıdan yüzde otuz dokuz seksene yükselmesi ve bankalar mevduatının yüzde dörtten yüzde üç buçuğa gerilemesi bankanın kaynak maliyetini yükseltmiştir. Faiz dışı gelir gider ve net faiz gelir gider dağılımı. iki bin yirmi üç yılında bankanın faiz dışı gelir giderleri yüzde yüz yetmiş buçuk artış göstermiştir.
Brüt faaliyet giderleri içerisindeki payı yüzde otuz bir yetmiş dokuzdan yüzde elli altıya yükselmiştir. Türev finansal işlemlerden karın yüzde yüz elli hatta yaklaşık yüzde yüz altmış oranında artışı kur ve faiz riskinden korunmak için yapılan hedge işlemlerinden kaynaklanmıştır. iki bin yirmi üç yılında bankanın faiz giderlerinin faiz gelirlerinden daha fazla artmasına karşın bankanın net faiz marjı yüzde altı buçuktan yüzde beş buçuğa azalmıştır. Evet. Öz kaynaklarına bakalım. Serbest öz kaynaklar bir önceki dönem yüzde on buçuktan cari dönemde dokuz yetmiş üçe azalırken düzeltilmiş öz kaynak, arkadaşlar düzeltilmiş öz kaynak aynı zamanda öz kaynak, e, çarpanıdır. Finansal kaldıracı verir. iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde on virgül otuz sekiz, e, düzeltilmiş öz kaynak oranı inceleme döneminde on bir yirmiye artış kaydetmiş. Bakalım öz kaynaklığın, e, yapısına. iki bin yirmi üç yılında ödenmiş sermaye değişmemiştir. Sermaye yedekleri yüzde sıfır elliden yüzde sıfır otuz bire gerilemiştir. Kar yedekleri yüzde beş buçuktan yüzde altı buçuğa yükselmiştir. Öz kaynaklar artışını sağlayan kaynak diğer kar yedekleri olmuştur. Dönem net kar veya zararının toplam kaynaklar içerisindeki payı yüzde üç buçuktan yüzde üçe gerilemiştir. Öz kaynakların varlık finansmanındaki payı yüzde on bir seksen birden yüzde on bir sıfır yediye gerilemiştir. iki bin üç, iki bin yirmi üç yılında yasal yedekler yüzde kırk üç artmıştır. Olağanüstü yedekler yüzde yetmiş elli artmış, diğer kar yedekleri yüzde altı bin dört yüz kırk dört artış ve bunun sonucunda kar yedekleri yüzde seksen dokuz artarken öz kaynaklar içerisindeki payı yüzde kırk beş buçuktan yüzde elli yediye yükselmiştir. Toplam öz kaynaklar içerisindeki payı ise yüzde beş buçuktan yüzde altı otuz bire yükselmiştir. iki bin yirmi üç yılında bankanın net karındaki artış, dönem net karının öz kaynaklar içerisindeki payının yüzde otuz yirmi dokuzdan yüzde yirmi yedi sıfır sekize gerilemesine yol açmıştır.
Döviz pozisyonundaki değişim. Bilanço döviz pozisyonu iki bin yirmi üç yılında yabancı para varlıklar yüz seksen üç yüz on üç sekiz yüz yirmi beş bin T L artarken yabancı para kaynaklar yüz doksan sekiz beş yüz elli altı yüz on bin T L artmıştır. iki bin yirmi iki yılında bilanço içi döviz pozisyonu açığı eksi yetmiş iki beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz beş bin T L olmasına karşın iki bin yirmi üç yılında yüzde eksi yirmi beş azalarak eksi doksan yedi yüz seksen üç yüz yirmi bin T L döviz pozisyonu açığı vermiştir. Bilanço içi döviz pozisyondaki bu azalış sonucu yabancı para varlıkların yabancı para kaynakları oranı yüzde seksen yediden yüzde seksen sekize yükselmiştir. Grubun net bilanço içi dövizyon, e, döviz pozisyon açığı eksi yetmiş bir dört yüz altı dokuz yüz beş bin T L'den eksi doksan bir yedi yüz yetmiş yedi yedi yüz otuz bir bin T L'ye azalırken net yabancı para pozisyonunun öz kaynakları oranı yüzde on üç otuz sekizden yüzde on beş seksen ikiye yükselmiştir. Sonuç. Grubun döviz kuru riski inceleme döneminde yabancı para olarak sağladığı kaynakların önemli ölçüde büyük bir bölümünü T L olarak kredi vererek ve devlet borçlanma senetleri alarak faiz farkından yararlanma yoluyla dönem karını artırma stratejisi izlemiştir. Evet arkadaşlar, bu veriler ışığında hissenin olması gereken fiyatı en son e, haftanın kapanışını e, yaklaşık otuz bir T L'den fiyatlanarak haftayı tamamlamış. Bu veriler ışığında hissenin olması gereken fiyatı elli dört buçuk lira elli beş lira civarında arkadaşlar. Rasyolarını da ben şöyle sizlere vereyim. Türk parası yabancı para artı Türk parası yabancı para olarak e, rasyolarını kontrol edebilirsiniz. Videoyu durdurup. Evet arkadaşlar. Türk parası varlık ve e, yükümlülükler e, mutlak olarak değerlendirilmiştir arkadaşlar. Tabii bunu enflasyon muhasebesine uyarladığımızda e, reel olarak e, oranlar değişecektir.
E, hisse fiyatı değişmez. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette tekrar birlikte olmak üzere. Yeniden iyi tatiller.